Ya sen gidip nasıl öyle adamların önüne atarsın kendini ya? Aklım çıktı Esin, lütfen yapma bir daha öyle şeyler ya.
Benim her gün aklım gidiyor. Senin en sakin gününün sonunda bile bıçaklanma var ya. Ayrıca ben bir kere yaptım, onu da senin için yaptım. Bir daha yapmayacağım diye de söz veremem. Yine aynı şey olsa yine yaparım.
Bak hala inat ediyorsun ha.
Ederim tabii, ben seni sokakta bulmadım.
Nerede buldun pardon? Sokakta arabamın arkasına üç kere arka arkaya çarpan kimdi? Nerede buldun?
Ya ben onu mu diyorum?
Ne diyor?
Sevgilim, biz birbirimizi canımız pahasına seviyoruz. Bu senin borcun bizim sevgimizin yanında ufacık kalıyor. Gel biz beraber halledelim bunu. Ya ben artık kötü şeyler olsun istemiyorum Şevkat.
Ya herhalde ufacık Esin. Ya bak ben sırf senin bunu anlaman için gittim telefon aldım ya. Ne olacak borç diyemişim borcun ya Allah Allah. Bir şekilde ödenir. Bunlar şey değil, bizim mevzumuz değil tabii ki. Ama
Ama ne?
yavrum bak ben bu borca senin karışmanı istemiyorum. Tamam mı? Ya bırak ben bunu kendi kendime temizleyeyim. Ondan sonra da huzur içinde rahat rahat evlenelim. Tamam mı?
İyi tamam.
Zamanlamaya bakar mısın ya? Ya Fabri bu zamanlamayla çıkıp yan top yumruklasa bugün Barcelona Real Madrid peşinde adamın ya. Ne var lan Niko?
Şevkat, hemen televizyon aç.
Ölümü göze alan Şevkat Yerimdar bir anda
Niye ki?
<laughs> Aç sen aç.
tüm Türkiye tarafından konuşulan
Hangi kanal?
Hiç fark etmez ama Fox T V aç.
bir kahramana dönüştü.
Renkleri güzel.
Bir banka silahlı iki kişi tarafından soyulmaya çalışıldı.
Bu ne la?
Personelden birinin alarma basması sonucu polis kısa sürede bankanın etrafını
Ne oldun? Ne demiş seni Varol? Bir gün herkes on beş dakikalığına da olsa ünlü olacak.
biri rehin aldı. İşte korkulu gerilimli anların yaşandığı o anlarda bankanın gelen bir adam herkesi şaşırtan bir şey yaptı.
Ya saçmalama Niko, ne ünlü olması ya? Kapat tamam hadi.
Şevkat Yerimdar isimli bu adam soyguncuyla diyaloğa girerek
Kapattı, kapattı.
Hey.
kadını bırakmasını ve kendini rehin almasını istedi. Tehditlere aldırmadan soyguncuyla pazarlığa giren adam daha sonra yerdeki baygın güvenlik görevlisinin silahını alarak
Sevgilim, sen benim gönlümün kahramanıydın ama artık halk kahramanı olmuşsun.
Ya bırak Allah'ını seversen kapat şunu tamam.
soyguncuyu etkisiz hale getirdi. Günün kahramanı olan Şevkat Yerimdar'la soyguncu tarafından rehin alınan Esin evlilik aşamasında oldukları da gelen bilgiler arasında.
Ya bir haber yaptılar, bitti gitti işte. Yarın unuturlar zaten.
Tövbe estağfurullah.
Gel, geldi arkadaşlar. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şevkat Bey, olayı biraz anlatır mısınız lütfen?
Şevkat Bey, Şevkat Bey.
Lütfen kısa bir Sonuçta bir banka soygununu önlediniz Şevkat Bey, lütfen ama bir, bir açıklama yaparsanız.
Arkadaşlar abartmayın, tamam vatandaşlık görevidir lütfen.
Ama kısa da olsa bir açıklama lütfen Şevkat Bey, lütfen ama. Ama olayın kahramanı sizsiniz, bir açıklama yaparsanız.
Ya arkadaşlar.
Hiç korkmadınız mı?
Soru almıyorum, cevap da vermiyorum. Tamam, lütfen ya, daha gideceğim, dükkan açacağım. Hadi gidin başkasını kahraman yapın, ona şey yapın ya.
Biz de işimizi yapıyoruz ama Şevkat Bey, lütfen.
Ya, Ya tamam arkadaşlar lütfen.
Sadece kısa bir açıklama.
Lütfen uzatma, geç.
Ama Şevkat Bey.
Tamam arkadaşlar dağılın.
Ama Şevkat Bey.
Bir şey söylemedi ya.
Haberi yaptılar, bitti gitti değil mi?
Evi nereden buldular ya?
Ya onu geç de biz nereden çıkacağız dışarı?
Arka kapıdan çıkalım.
He gidelim.
Bütçe konusunda anlaşamıyoruz. İstediği fiyata çıkmamız mümkün değil. Ben hayatımda böyle kaprisli bir oyuncu görmedim ya. Sözleşmeye eklememizi istediği şartlar kabul edilemez boyutta.
O zaman B planına geçelim. Ben başrol oyuncumuzla görüşeceğim.
O kim efendim? Ünlü birisi mi?
Evet. Hem de çok ünlü. Ününü kaybetmeden hemen araştırın. Yerini öğrenin.
Peki Mehmet Bey.
Of vallahi iyi yırttık abi. Neydi öyle karınca sürüsü gibi. Günaydın.
Millet, Şevkat geliyor.
Bak geliyormuş tam zamanında vallahi.
Lan! Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ya saçma. Ya saçma. Arkadaşlar saçmalamayın. Tamam lütfen. Ya bir dakika. Esin neredesin? Durun vallahi kıracağım o sopaları haberiniz.
Gel oğlum. Gel kardeşim. Gel
Allah Allah. Lan oğlum bir dağılın, adamın asabını bozmayın. Dağılın. Vallahi o selfie çabukları vallahi belinizde kırarım ha. Hadi abi. Hadi ablacığım sen de yürü ya. Sen burada mı dur?
Ablacığım şey yap, biz şey yapacağız. Kanki gelsene lan.
Lan iyice kafayı yedin lan Selo.
Şuna bak şuna. Şuna bak lan hemen havalara girmiş. Ata ağzı görüyorsunuz değil mi? Fotoğraf çektirmemeler, ters hareketler falan. Kardeşim madem bu kadar şımaracaktın ne diye kahramanlık yapıyorsun?
Lan Selo. Bak sabah sabah vallahi basın istilasından kurtuldum. Öfkem tavan yapmış durumda. Vallahi bak seni o tavana asar sabaha kadar döverim ha. Oğlum sen hasta mısın şurada bütün gün yüz yüze bakıyoruz da neyin fotoğrafı la bu?
Belki dükkanımı açacağım kardeşim.
<laughs> Dükkan dedi lan, tenekeye dükkan dedi.
Lan oğlum canımı sıkma benim. Ne olur yani burada ünlüler çay içiyor hesabı reklam yapsam. Bir tane fotoğraf ya.
Gel böyle. Ya takuya yok, takuya imza al. Fotoğraf çektirelim Şevkat. Tamam da sen de fotoğraf çektirelim. Diyeyim ki fotoğrafın altında kahraman yumurtacı bu hamamda terliyor, bu hamamda keseleniyor yazalım.
Aa abisin vallahi süper fikirmiş ya. Ben de yazarım ha. Temel reis ıspanağı benden alıyor diye.
Ya Allah'ın seversen rahat bırakın çocuğu ya. Bir saniye sakin olun. Şevkat'cığım şuraya bir imza patlat bakalım.
Ne lan?
İsim hakkı için. Senin oyuncak bebeğini yapıp satacağım da ben.
İğne de zaplayacak mı vudu bebeği gibi? Ha? Oyuncak bebeğimi yaptıracakmış. Vallahi çıldırdınız hepiniz. Dağılın gidin lan işinize. Hadi gel hayatım gel. Hadi hayırlı işler, kusura bakma.
Ben de gideyim o zaman Temel Reis.
Kolay gelsin o zaman. Safinaz. Temel reis olduğumda otomatikman manita şeyinden Safinaz oluyor. <laughs> Sevgili Durun. Siz gülmeyin ya hepsi. Allah Allah. Biz kendi aramızda şakalaşıyoruz. Hayırlı işler canım. Sana ne oldu? Oğlum işten kaytarmak için mi oldu? Doğru söylüyorsun.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Hayırdır kardeş? Sen hangi gazeteden geliyorsun?
Ben gazeteci değilim. Ben film çekiyorum. Sana film teklifi yapmaya geldim. Bizzat kendim geldim. Eğer istersen sözleşme yapalım. Nakit yüz bin lira teklif ediyorum.
Dalga mı geçiyorsun kardeş? Ha? Kamera şakası falan mı yapıyorsun? İyice çıldırdınız ha. Benim derdim bana yeter kardeşim. Yürü git hadi tamam.
Tamam, yüz elli bin olsun.
Ya mevzu para değil kardeşim. Bak piyasada bir sürü gencecik çocuk var. Okulunu okumuş bilmem ne yapmış. Git onları oynat. Mankenler var onları oynat. Allah Allah. Ben yumurtacıyım kardeşim. Ha yumurta lazımsa ben sana vereyim. Bak uçan tavuk yumurtası var, kaçan tavuk var, koşan var, agresifi var, uysalı var. Lazım mı yumurta?
Bana yumurta değil, bana star lazım.
Kardeş hadi yürü git işine bak hadi. Hadi benim asabımı bozma, benim derdim bana yeter hadi.
Ben yine kartımı bırakayım sana. Fikrini değiştirirsen ararsın.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler.
Konuşma.
Selam Şevkat. Gel bir çay içelim.
Yok çay mı? Ne çay Allah'ını seversen yürü git ya. İçmiyorum çay may.
Beyler.
Ay. Ha.
Şevkat'in sinirleri tepesinde. Ne olduğunu bilen var mı?
Fazla para stres yapmıştır be. Aynı para bende olsa bütün mafsallarım gevşer diye yemin ediyorum.
Ne parası?
yüz elli bin T L ateşlemişler ata ağızlıya.
Hop hop hop. Kim ateşlemiş? Banka mı?
Yok abi banka değil. Bir filme başrol teklif ettiler.
Ne?
Ne? Ama kabul etmedi işte.
Ay vallahi bildiğin süzme salak bu Şevkat be ya.
Kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Ha soruyorum size, böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlar bir yerlerini yırtıyor affedersin ünlü olabilmek için. Bu gelen teklif elinin tersiyle itiyor ya.
Yanılıyorsun Selami. Elinin tersiyle itmiyor. İçindeki sesi dinliyor. Gerçi siz bilmezsiniz. Siz sadece etraftaki sesleri işitirsiniz ama insanın içinde bir ses vardır ve her zaman doğruyu söyler. Yeter ki kulak vermesini bil. Bak Selami, bazen hayattaki fırsatlar çok can canlı ve parlak görünebilir. Ve içindeki ses e, e derse ve sen ona kulak vermezsen önünde sonunda onun dediğine gelirsin.
I, ı mı? I, ne be ya? I ne acaba? I ne abicim? Bildiğim <laughs> kağlık be ya. Vallahi olmaz böyle bir şey.
Agalar biliyorsunuz ben Cuma'ya fazla katılan bir adam değilim.
Şu katılışım da sayılı katılışlarımdan bir tanesidir. Ama bu çocuk harbiden haklı biliyor musun? Hiç. Geliyorsun bize burada borcum var diye ağlıyorsun, ağlıyorsun, dönüp duruyorsun. Ondan sonra gelen teklife de hayır diyorsun ya.
Sevgili esnaf kardeşlerim, bir Viking atasözü vardır. Para havadan gelebilir ama insan da topraktan gelir.
Ee?
Yani bizdeki karşılığı paranın ne önemi var? Mühim olan insanlık.
O şarkı sözü be ya.
Ben bu çakma Viking'e buradan bir tweet atabilir miyim acaba?
Buyurun.
Atıyorum. Ölsen. Keşke ölsen.
Bravo lan! Bravo be!
Sen o bir çevir de çek lan.
Oo Şevkat Bey hoş geldiniz. Görünmüyorsunuz ya.
Biraz meşguliyet var da.
Hayırdır neyin meşguliyeti bu? Senaryo falan mı okuyorsun sen? Öyle bir şeyler duydum sana bir filmim gelmiş falan filan. Bu tarz söylemler dönüyor mahallede.
La arkadaş siz ne biçim insansınız la? İşiniz gücünüz yok mu oğlum sizin? Ya bütün her şeyi bıraktınız da ne yaptınız yani? İstihbarat teşkilatı mı kurdunuz? Dükkana dinleme cihazı mı yerleştirdiniz? Ne yaptınız? Kim yumurtladı? Mişo yumurtladı değil mi? Nerede o? Mişo!
Vallahi çok iyi fikir be ya. Bütün mahalleye böyle at çekeceksin. Oraya, buraya mikrofon. İlk benim haberim olacak. Çok güzel fikir. Bilgi çağındayız agacığım. Bilgi demek para demek. Ben bunu not alayım da unutmayayım be ya. İyi fikir.
Şevkat, kimin ne dediğini boş ver. Sen bu teklifi neden reddettin onu söyle.
Kardeşim yüz elli bin T L para vermişler ya. Borcu da ödersin, düğünü de yaparsın, evlenirsin lan. Manyak mısın oğlum sen ya?
Ya arkadaş ben anlamıyorum. Biz ne kadar da böyle her tuttuğunu meşhur etmeye, artist yapmaya meraklı memleketiz ya. Benim ne işim olur oğlum o artistlikle, oyunculukla, filmle falan ya? Ben yumurtacı adamım. Herkes bildiği işi yapsın, herkes öğrendiği işi yapsın ya. Ben satarım yumurtamı, mis gibi paramı kazanırım ya, o kadar.
Tamam abicim ya. Yumurta meselesinde bu sorun yok. Satarsın da. Ama hayat içinde de bu mangır çok önemli be ya. Niye böyle yaptın sen acaba bakalım?
Oğlum sizi de var ya adamdan saydık, geldik şurada laf anlatıyoruz. Sabah sabah vallahi asabımı bozdunuz, bırak ya.
Aa, siniri bozulmuş be.
Beğendiniz mi yaptığınızı? Ha? Niye kızdırdınız durduk yere?
Ya değil mi? Dünyanın en munis adamını biz kızdırdık Cuma'yla. Allah bizim cezamızı versin lan Cuma.
Ha, sinirleri bozukmuş. Vay efendim be ya. Sinire en iyi gelen şey paradır abicim, para. Vallahi sinir ilacından daha iyidir. Ben olsam parayı kabul ederdim. Şimdi ne oldu? Sinirim bozuk üstüme gelmeyin. Haydi bakalım yürü oradan be.
Adam haklı beyler. Dağılın.
Ver bakalım şu çayımı ya.
Ah sevgilim, tebrik ederim. Çok iyi olmuş bu film işi.
Ya yok kız, öyle değil.
Ama öyle hemen kabul etmeseydin, bir senaryoyu okusaydın önce.
Ya yok, kabul etmedim zaten.
Heh, bak sözleşmeyi hemen imzalama, bir senaryoyu okuyalım. Belki değiştirmek istediğin bir yer var, ondan sonra imzalarsın.
Ya bir dur. Ha, kabul etmedim tamam, toptan reddettim. Bitti gitti yani.
Neden?
Ne demek neden? Ya artist miyim ya? Benim ne işim olur filmle filmle?
İyi olurdu ama yani bir sürü de para veriyorlarmış. Şu borcunu kapatırdın, şu omzundaki yükler biraz hafiflerdi. Ya benden de yardım istemiyorsun ki. Kendin çalışıp öderdin işte.
Yavrum, o iş benim bünyeme ters. Anlatabiliyor muyum? Tamam ben o borç işini bir şekilde halledeceğim. Tamam o iş kapandı, bırak.
Hep zoru seçiyorsun Şevkat.
Zoru seçmiyorum.
Ben doğruyu seçiyorum. Benim doğrularım da maalesef kestirme yollara çıkmıyor. Bu kadar. Tamam ya. Asma öyle hemen suratını.
Şevkat bak seni Arif Bey'le tanıştırayım.
Merhabalar Şevkat.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Babası da rahmetli benim mali müşavirimdi. O da baba mesleğini sürdürüyor. Ben senden bahsettim, senin işlerini de takip edecek.
Eyvallah sağ olasın Cevdet Bey amca. <clears throat> Ya şimdi şöyle ben e, vergimi tıkır tıkır ödüyorum diye biliyordum. Ama işte bir anda böyle altmış yedi bin liralık bir borç geldi.
Serbest muhasebeciler eskiden vergi borçlarını gider vezneye yatırırlardı. Ama usuller değişti. Artık mükellefler kendileri ödüyor. Haberiniz yok muydu?
Ya vallahi benim rahmetli peder de işte bu adamla çalışıyordu. O öldükten sonra ben de hiç dokunmadım yani. Aynen devam ettik. Ya işte benim dükkan şurası yumurtacı yani yumurtacıya da ne bileyim altmış yedi bin liralık vergi gelir mi ya?
Evet gelebilir. Eğer büyük alım ve satım bildirimleriniz zamanında iletilmediyse aylık bin dört yüz lira cezası var. Katlanmış olabilir. Bir bakmak lazım.
Ya kardeş gözünü seveyim sana zahmet. Bir bakıversen ona.
Bakarım tabii. Ayrıca sizin özel bir durumunuz var. Birlikte gider anlatırız. Uzlaşma talebinde bulunuruz.
Eyvallah sağ olasın.
Buyurun. Kartımı alın. Sizin muhasebenizle ilgilenen kişiyi de meslek odasından soruşturacağım. Dediğiniz gibi ise büyük cezası var.
Arif rica etsem senden daha sonra gelişmeleri bana bildirirsen çok sevinirim.
Tabii bildiririm.
Eyvallah sağ ol.
Canım ustam, senden başka kimse yardım etmez bana. Şimdiye kadar belli etmedim ama borcu ödeyemezsek eve haciz gelecek. Gel şu film işini hede. Hem senin borçları hem benim borçları kapatalım. Bak yemin ederim beş yıl parası çalışırım ya, söz.
Ço? İyi misin aslanım? Delirdin mi en sonunda? He? Kaçırdın mı keçileri? Kimle konuşuyorsun sen? He? Ne var orada? Çeki bakayım. Bu ne? Ben. Bu ben. Bak bakayım. Benziyor mu bana? He? Benim gözlerim böyle Japon asker gibi mi? He? Ağzım benim öyle, böyle mi ağzım benim? Buruna bak. Burnu nasıl yapmış? Böyle duruyor çünkü benim burnum değil mi? Al. Biraz daha özenli ol aslanım. Böyle olmaz ya. Allah Allah.
Ya usta o benim beceriksizliğim. Senden yakışıklısı var mı be?
Tamam lan yağcılık yapma. Oğlum senin madem derdin vardı da bana niye söylemedin lan şimdiye kadar?
Usta nasıl söyleyeyim ya? Senin halin de ortada yani.
Ne varmış la halimizde? Ölmedik Allah'a şükür daha ayaktayız ya. Al şu bezi de al. Bir güzel temizle. Sermayeyle şey yapmışsın.
Dikkat etsene aslanım. Bak kırdın beni. Ha, resmen kırıldım ya. Ne kadar kırıcı bir insansın lan Miço. Ya böyle bir anı yakalamışken bütün esprileri arka arkaya patlatayım dedim. Güzel de yumurtaymış lan. Miço.
Bana bir akıl ver.
Ana nereden bildin lan?
Allah aşkına bir seferde başka bir şey almaya gel Şevkat.
Tamam. Nüfus örneği ver la bana.
Onu muhtarlık vermiyor. Nüfus idaresine gitmen lazım.
Miço.
Tamam Şevkat, tamam. Dinliyorum, söyle. Bu sefer ne oldu?
Abi tam anlamıyla iki ucu yani.
Hı. Her zamanki gibi yani.
Ya şu film işi var ya. Kabul etsem bünyeye ters. Etmesem başka problemler çözümsüz kalıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Şevkat, kendini zaten kararsız görüyorsan bu konuda bu işin sana uygun olmadığını düşünüyorsundur. Ama tabii bir de Esin faktörü var. O ne düşünüyor?
Evet canım, Esin'in parayı pulu taktığı yok tabii. O daha ziyade benim bu duruma kafayı takmama takmış durumda.
E haklı kız. Oğlum arpacık kumrusu gibi geziyorsun ortalıkta. Ama sakince değil, asabice.
Tabii doğru ya. Doğru, benim zil takıp oynamam lazım meydanda. Yaşasın dünya kadar borcum var diye. Allah Allah. Hayır, sadece kendi sorunum olsa problem değil. Başka birini daha ilgilendiriyor bu durum.
Kimin?
Ya işte bizim çocuklardan birinin bir sıkıntısı varmış da işte. Bu iş olursa hani belki ona da bir faydam dokunur diye şey yaptım.
He, kimmiş o? Benim niye haberim yok?
Ya senin nereden haberin olsun? Bilmiyor musun? Millet bıçak kemiğe dayanmadan derdini tasasını ortaya çıkartmıyor. Hani başkalarına da problem olmasın hesabı. Ya şimdi ben sana tutup da şu vatandaş mı diyeyim? Ne yapacak işte bizden çocuklardan biri diyorum ya.
Şevkat bak. Eğer kendini kararsız görüyorsan kararın sana gelmesini bekle. Senin feci halde bir borcun vardı. Ve karşına böyle bir fırsat çıktı. Ama sen paranın havadan geldiğini düşünüp bunu reddettin. Ama sonra bir yakınının bu paraya ihtiyacı olduğunu öğrendin. Mahalleden biri ve bu müşkülünü sonuna kadar gizlemiş. Hala kararsız mısın?
Anladım. Kabul ettin ya.
Hayat bir yoldur Şevkat. Geriye değil, önüne bakacaksın Şevkat. Oğlum sen tökezlemeden devam et. Ya hayat sana tüyo veriyor. Bak hayat bazen bizi imtihan eder ama kopya da verir.
Ha. Ha. Kabul ettin ya.
Şevkat, senin yerinde olsam kararın bana gelmesini beklerim diyorum. Şevkat, yol açık. Apaçık önünde her şey yani. Sen hala kararsızsan karşına ne çıkacağını bilemezsin Şevkat. Yol devam ediyor diyorum.
Tamam. Kabul et diyorsun sen.
Şöyle düşün. Diyelim ateşin çıktı. Hı. Ateşin düşmesi için şurup alman lazım. Ve eğer sen o şurubun tadını beğenmediğin için içmezsen ateşin yükselmeye devam eder. Anladın mı? Sonra ne olur? İlaç yetmez ve fitil takarlar. Sakata gelmek de var, <laughs> gelmek de var Şevkat.
Ay şu hareketlere bak koskoca muhtar. Konuyu tuttun nereden dolaştırdın, çarpıttın nerelere getirdin ya. Dinleyin şu hareketlere bak ya. Anladım tamam ben seni. Kabul et diyorsun işte. Kabul et diyorsun iki kere iki dört. Kabul et diyorsun işte. Neyse Allah'tan herifin kartını ne olur ne olmaz diye yanıma aldıydım. Arayayım da madem öyle diyeyim adama ben diyeyim. Düşündüm taşındım diyeyim de diyeyim. Şey yapayım diyeyim kabul ettim diyeyim. Ne yapayım? Çıkan sonuç o yani.
Muhtarım, resmi bir işim için ikamet kağıdı rica edeyim.
Geç geç al. İkamet kartları içeri al. Zaten yol geçen ana döndü. Gelen giriyor gelen. Alo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.